Peynirini de ye.
Oh, amma uyumuşum.
Nasıl oldunuz?
İyiyim iyi, atlattım.
Bakıyorum.
Tamam bakıyor. Sen bana ekmek kızart, peynir de sür bir güzel, iyi gelir.
Hemen.
Sonra da çamaşırları at makineye.
Anne doydum.
Hı hı.
Gel benim kızım. Oo, annesinin bir tanesi.
Lamia.
İşi var.
Bıraksın da gelsin çabuk.
Ne oldu ki?
Hadi sen de gel.
Aa, Nazım, hoş geldin. Nazım, hoş geldin.
Ya hoş bulduk yenge, öpeyim.
Aa, ben o kadar yaşlı mıyım?
İzne çıkmış. Ailesine gitmeden önce koşa koşa buraya gelmiş. Ha?
Nişanlına hoş geldin desene.
Hoş geldiniz.
Bırak resmiyeti bırak. Yabancın mı o senin?
Aç mısın oğlum? Lamia, bir şeyler hazırla, yoldan geldi çocuk.
Yok, zahmet etmesin. İnince yedim ben.
Otur o zaman. Gel, rahat ol. Bir kahve içelim. Anlat bakalım nasıl gidiyor askerlik? Kışlada hayat nasıl?
İlahi Şükrü. Çocuk bizi mi görmeye geldi, Lamia'yı mı?
Doğru ya. Lamia, gel otur kızım. Nazım'ın seninle konuşacakları vardır.
Amca, oturmasak da yani iznin olursa biraz dolaşsak.
Dolaşın dolaşın. Yalnız kalmak ister çocuklar.
Yok istemem.
Hadi al nişanlını bağları gezdir.
Abla ilacını getireyim mi ben?
İyiyim ben Lamia. Aa, yabanlık yapma canım.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, güle güle.
Bırak oğlum şunu, nereye götürüyorsun? Bırak. Heh. Nazım. Geç kalma.
Hı hı.
İnsan gelmeden bir telefon açar. Tam hödük ayol bu.
Ne var? Sürpriz yapmış işte çocuk.
Aman ne çocuk ne çocuk.